Selam millet, BugRider Motovlog kanalına hoş geldiniz. Ben Yasin. Yaklaşık bir buçuk haftalık aradan sonra tekrardan videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Üsküdar'a gidiyoruz. Biraz Üsküdar'da turlayacağız. Kapalı ve güzel bir hava var. Yine bir rüzgar esintisi de var. İnşallah sesimizi çok baskılamıyordur. Üsküdar'da ne yapacağız? Üsküdar'da bir turlayacağız. Deniz havası alacağız. Geleceğiz. Başka da bir şey yapmayacağız. Ee, bir buçuk haftalık ara verdik dedik. Zaten biliyorsunuz ki YouTube falan kapanmıştı. YouTube kapanınca da video yüklemenin çok bir manası olmayacaktı açıkçası. Biz de o yüzden biraz ara verdik. Bir de ben yeni bir bilgisayar topladım. Bilgisayar aldım daha doğrusu. Onun bir internet problemi falan vardı. Onu çözmeye çalıştık. O bilgisayar da daha iyi bir sistem olduğu için artık editlerde de ben de zorluk yaşamayacağım. Güzel editler çıkarmaya çalışacağım. Önceki bilgisayarda edit yaparken arada sırada bir kasma donma oluyordu. Oyun performansı da artık yavaştan düşmeye başlamıştı zaten. Onun için yeni bir bilgisayar şarttı. Biz de aldık. Hem oyun bakımından hem de videolar bakımından artık kafamız daha rahat bir şekilde takılacağız. Şimdi bir Üsküdar'a gidelim abi. Bir hava alalım. Şöyle bir dışarı çıkmış olalım. Benim sinyalim açık kalmış ya. Bir hava almış olalım. Güzel kapalı bir hava var. Yağmurlu gösteriyor aslında ama şu anda yağmur yok. Değerlendirelim. Az önce de yola daha çıktım. Abi adamın teki, ben sağ şeritteyim. Üstüme üstüme geliyor. Dayı diyorum, görmüyor musun? Devam et işareti yapıyor bana. Ulan insan bir özür diler ya. Baya baya üstüme sürüyorsun yani. Hani bilmiyorum. İnsanlar gerçekten medeniyetten yoksunlaşmaya başladı artık. Yani özellikle motorculara karşı mı böyleler onu da anlamış değilim. Geçenlerde bir olay yaşadık yine. Arkadaşla iftar yapmaya gideceğiz. Abi adam duruyor, ters yöne girmeye çalışıyor. Yani giriş yasak. Ters orası. Biz doğru bir şekilde geliyorken adam bizim üstümüze doğru sürüyor arabayı. Diyoruz ki ters burası, giremiyorsun biliyorsun değil mi? Adam diyor ki motorcu olduğunuz için diye hepiniz böyle söylüyorsunuz. Ulan adamlar tabela koymuş oraya. Koskocaman girilmez tabelası var. Sen inadına girmeye çalışırsan sana motorcu değil, yani arabacılar, tırcılar da söyler bunu. Hani bilmiyorum, gerçekten insanlar çok tuhaf. Kabahatlerini seslerini yükselterek örtmeye çalışıyorlar. Ama bilmiyorum yani, bir gün öyle yaparken başlarına bir iş inşallah gelmez. İnsanoğlu ne yapacağı belli olmuyor. Devir de değişti artık. Kimin nasıl birisi olduğunu bilemiyorsun. Ya oraya yeşil yandı, ben de geçseydim ne olurdu sanki. Yani kırmızı niye yandı bize ya? Bayrağımız. Burası askeriye diye biliyorum ben. Doğru mu biliyorum ya? Ne güzel korna ya. Ulan şu tırların kornalarına bayılıyorum ya. Evet abi, burası askeriye diye biliyorum ben ya. Şeritten çıktım oraya bakacağım diye. Şimdi bu videolar tabii kaldığımız yerden e, devam edeceğiz videolara ama Instagram hesabı açtık abi. Instagram hesabında biz daha iyi bir performansa ulaştık.
Yani bir video attım, iki yüz bin falan izlendi. Çok like almadı tabii ama niye like almadı ben de anlamadım. İnsanlar izlediler sadece. Abi rüzgar var. Buraya gelince daha da artmaya başladı. Demin beni bir yalpalattı. Neyse. Biz Instagram'da tutunamayız derken hani YouTube'da iyi bir başlangıç yaptık. İki haftalık istatistiğimiz otuz iki otuz üç bin görüntülenme, seksen dört aboneye ulaştık. Hani gerçekten bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Ee, çok da böyle bir performans beklemiyordum açıkçası ama iki haftalık istatistikte otuz iki otuz üç bin izlenme ve seksen dört aboneyi görünce insan haliyle bir seviniyor yani. Hani bir başarma hissiyatı oluşuyor. Ama Instagram'da da daha çabuk tutulduk. Yani bilmiyorum. Instagram'ı sonradan açtım. Aslında çok da açma isteğim yoktu ama orası daha fazla tuttu abi, anlamadım yani. Hayırlısı diyoruz. İki platformdan da devam ediyoruz. Instagram'da da bugrider nokta motovlog YouTube kanalımızın ismiyle aynı. Instagram'da varız. Her gün video, fotoğraf bir şeyler paylaşıyorum motorla ilgili. İçeriklerimiz yine aynı yani, değişen bir şey yok. Ama bu Instagram'da biraz bir linçleme olayı var abi. Instagram ben çok çözemedim. Instagram'da ne yapsanız yani insanlar söyleyecek bir şey buluyor. Onlar da yani söyleyebilirler, haklılardır, haksızlardır, ona bir şey demem de. Yani ne yaparsanız yapın linçleyecek bir şey buluyorlar abi. Şöyle gerçekten, ama vizörüm kapalı yani hava alamıyorum şu anda. Deniz havası bu havada benim çok hoşuma gidiyor. Yani bu kapalı havalarda deniz manzarasını seviyorum. Şöyle Kız Kulesi. Kız Kulesi'ne de daha önce hiç gitmedim. Yani tek başıma da gitmek istemiyorum hani. Bilmiyorum. Ya bir manita falan olsa belki giderim. Ama manitam olmadığı için gitmiyorum. Ailemle gitsem bilmiyorum. Daha önce hiç aileme de teklif etmedim. Hadi bir Kız Kulesi yapalım falan filan demedim yani. O yüzden nasıl olur bilmiyorum. Abi ışıklar hayret ya, çok çabuk sönüyor, yanıyor, bir şeyler oluyor, anlamadım ben. Neyse. Oh, selfie'leri çektiler. Ben de sizi çektim şuradan, yanlış anlamayın ama. Güzel, Üsküdar bomboş. Bu saatte bomboş abi, mükemmel. Ama var ya fena rüzgar var. Gerçekten açığa geldikçe bir rüzgar şiddetleniyor. Böyle bir geri doğru ittiriyor yani. Evet, Üsküdar bayağı bomboş abi bu saatte. Bir de akşam geleceksin buraya, öf. Yani geçebiliyorsan geç, gidebiliyorsan git. İnsanlar dolu. Arabalar, motorlar. Böyle dümdüz yol boyu gideceğiz abi. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Ben gerçekten deniz havası ihtiyacım vardı. Normalde hep akşamları hava kararmışken çıkıp geliyorduk. E tabi bir de şimdi kış mevsiminden çıkıp bahara geçince biraz hava da geç kararıyor. Erken aydınlanıyor falan filan. Buraya bu saatte ilk kez geliyorum açıkçası. Yani erken saatte desem daha doğru olur. Böyle dümdüz gideceğiz abi. Hiç başka bir şey yapmayacağız. Video çekmeyi de özlemişim ya. Hani kamerayı bile kullanmadım ben gerçekten. Yani yok YouTube kapalıydı, bilmem neydi falan filan. Hani bu Instagram'a video falan attık.
Yani stokta olan videolardan falan attım yani. Video video çekmedim ben. Şimdi video çekmeyi özlemişken patlatmamız iyi olur yani. Ne kadar uzun sürdü be. Işığın yeşile dönmesi o kadar uzun sürdü ki yani var ya gerçekten. Demin dedim ki ışıklar da çabuk yeşile dönüyor falan filan. Abi de demez olaymışım ya. Bekle bekle yanmadı ya. Polis abi de önümde diye yanından da geçmek istemiyorum ama. Abi galiba ben seni geçeceğim ya. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ışıkların yanmama muhabbetini söyledim ya. Bir şey daha söyleyecektim. Orada benim bir dikkatim dağıldı. Abi rüzgar o kadar şiddetleniyor ki bazen. Hani dururken bile geriye doğru gittiğimi hissettim ya. O derece bir rüzgar var. Gerçekten tuhaf bir hava var yani. Cuma günündeyiz. Haftanın dört günü mükemmel ötesi bir hava vardı. Rüzgar falan yoktu adam akıllı. Cuma günü abi hava durumu yağmurlu gösteriyor. Onun dışında rüzgar falan var. Bahar mevsimi biraz tuhaf. Bahar mevsimi biraz tuhaf, evet. Nisan'a giriyoruz. Bugün ayın yirmi sekizi bu arada. Ramazan da bitti. Onun dışında bayram da geldi. Pazar günü bayram. Gerçekten bir ay orucu öyle böyle tuttuk. Biraz zorladı, biraz zorlamadı. Uyku bakımından da çok zorladı. Gece kalk, sahur yap, yat. Ondan sonra bir buçuk iki saat sonra bir daha kalk falan filan. Abi uyumayınca da olmuyor. Öyle böyle orucumuzu tuttuk. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi bayramlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yani videoyu da hafiften bitirebiliriz açıkçası. Daha da burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Ben biraz bir neden video gelmiyor, gelmediği süreçte ne yaptık, ne sonuçlara ulaştık onu anlatmak istedim. O yüzden buraları da çekmemin çok bir manası olacağını düşünmüyorum. Daha fazla sıkabilir yani. Evet arkadaşlar. Bugün de böyleydi. Şöyle bir ufak bir Üsküdar turu yaptık. Kanalın gidişatından bahsettik. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugrider'da kalın.